Bundan sonra hep burada kalacaksın Herobrine. Yeter. Olamaz. Kırılmış. Hayır. Çıkmam lazım benim buradan. Olamaz. Hayır. Kaç çabuk kaç. Olamaz. Kır şurayı kır. Gel buraya, seni öldüreceğim. Olamaz. Hayır geliyor. Olamaz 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 olamaz. Geliyor geliyor. Geliyor hayır geliyor. Geliyor. Çabuk kapat şurayı. Dur. Arkadaşlar bu Herobrine. Bakalım Aref bugün şehre gelecek mi? Şevket'i kurtaracak mı? Yoksa bu olaylar böyle devam mı edecek? Yorumlara yazın bakalım. Hadi bakalım videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Oh çok şükür. Sen orada kalacaksın bundan sonra. Ne? Orada mı kalacağım? Vaa! Olamaz hayır. Kaçın çabuk kaçın. Olamaz hayır hayır. Hayır hayır olamaz olamaz. He? Boncuğum sesi geliyor sanki bana. He? Olamaz. Herobrine boncuğumu kaçırmış. Olamaz. Hayır. Boncuğum olamaz. Herobrine boncuğumu bırak yoksa seni öldüreceğim. Anladın mı beni? Boncuğumu çabuk bırak. Bırakmazsam ne olur? İşte bu olur. Aa! Boynum kırıldı. Aref! Aref çabuk gel bizi kurtar çabuk. Tamamdır kurtaracağım. Beni şehre alırsanız sizi kurtaracağım. Tamamdır Aref. Herobrine bütün bunları yapmadan önce düşünecektin. Yo yo. Aa! İşte bu. Öldürebildim. Haydi tamamdır. Şu boncuğu çıkaralım şuradan. Çık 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 hadi. Tamamdır. Çok güzel. Artık özgürsün boncuğum. Şu tahtayı da atalım gitsin. Haydi boncuğum özgürsün sen artık. Hadi çık dışarı. Çık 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 hadi. Çık çık. Evet artık özgürsün. Teşekkür ederiz Aref. Rica ederim ne demek. Evet arkadaşlar biz de şöyle evimize gidelim. Haydi Boncuk sen evine git. Tamam Boncuk sen de bizimle gel. Evet arkadaşlar mutluyuz ve Herobrine'dan da kurtulduk. Evet arkadaşlar tanıştırayım. Boncuk. Bundan sonra bizim evde yaşayacak.
Babacığım, ben bu köpeği bayağı bir sevdim. Sevebilir miyim? Sevebilirsin tabii ki. Daha hatta şöyle okşa, tamam mı? Tamam babacığım. Evet arkadaşlar. Uykum geldi ya. Hadi ailem, iyi geceler size. Ben uyuyorum. Tamam. Ben de uyuyorum. Hepimizin de uykusu geldi yani. Evet yani. Ben bugün yerde uyurum. Yarın da pamuğa da boncuğa da şey alırız, yatak. Yani özellikle de bana alırız yatak. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi ben bugün yerde uyuyacağım. Haydi boncuğum, sana iyi geceler. Ah, boynum ağrıyor. Neredeyim ben? Ha? Bu TNT'ler ne? Ha? Bekle. Şöyle. Ha? Olamaz. Hayır. TNT evin içinde hapsolduk. Olamaz. Ailem çabuk uyanın. Olamaz. Hayır, çabuk uyanın. Babacım ne oldu? Ha, ne oldu babacım? Kötü bir haberim var size. Babacım, bu TNT'ler ne? TNT'li evin içinde hapis olduk. Ne? Hapis mi olduk? Olamaz. Kim yaptı bunu? Kesin Aref abi yapmıştır. Evet, bunu kesin Aref yapmıştır. Aref, bunun hesabını ödeyeceksin. Dılılılıt, dılılılıt. Ha? Telefon çalıyor. Dılılılıt, dılılılıt. Kim arıyor? Aa, Aref arıyor. Aref.
Efendim.
Bana bak Aref, bu TNT evi sen mi yaptın?
Ha ha ha. Evet, ben yaptım. Size şaka yapmıştım.
Aref, sen bekle, sen bekle. Hesabını ödeyeceksin Aref. Kapat lan telefonu. Olamaz, olamaz. Aa, ne? Aref mi? Oy bismillah, fakir ödüm patladı ya. Birader, o Aref şehirden kovmamış mıydım ben? Kovmuştu ama geri dönmüş. Ne? Geri mi dönmüş? Dur dur. Şuraya da bir bakayım. Evet. Olamaz. Hayır, yardım edin bize. Kimse bizi çıkaran yok mu? Olamaz. Hayır. <laughs> Ha? Aref. Seni öldüreceğim Aref. Sakın, sakın evi patlatma. Yoksa seni öldürürüm. Yoksa ailelerimiz ölür, biz de öldürürüz. Sakın böyle şey bir daha yapma. Öldüreceğim seni Aref. <laughs> Aa! Sinirini bozdurmaya başladın Aref. O Boncuk oğlum, sen bir şey yapamaz mısın?
Şimdi biz ne yapacağız? Olamaz olamaz. Çıkarın bizi, çıkarın. Lan bu evi de direkt patlatırsa bir öldürürüz. Olamaz olamaz olamaz. Hayır. Çıkarın bizi.
Aslında çıkartamayız sizi. Aslında sizi çıkartmanın bir yolu var.
Neymiş o? Çabuk söyle.
Bir oyun oynayacaksınız. Ve siz de şu an bir lanetli TNT evdesiniz.
Ne? Lanetli bir TNT evde mi? Olamaz. Hayır. Arkadaşlar size çok kötü bir haberim var. Alın size Aref ne diyor?
Bir oyun oynayacaksınız. Bir oyun oynarsanız bunun içinden kurtulursunuz. Aslında bu Herobrine'ın oyunuydu.
Ne? Herobrine'ın oyunu muydu? Ver lan şu telefonu. Bana bak Aref. Öldürürüm seni.
Şşt, doğru düzgün konuş lan benimle, yoksa evi patlatırım.
Tamam abi. Tamam abi, özür dilerim. Özür dilerim.
Tamamdır. Size bir şey söyleyeceğim şimdi.
Ne söyleyeceğim? Çabuk söyle. Çabuk söyle yoksa dayanamayacağım.
Bir oyun oynayacaksınız. Herobrine'ın oyunu bu.
Ne? Herobrine oyunu mu? Olamaz, hayır. O Herobrine'ı da şehirden kovmamış mıydın?
Kovdun. Bizi kovdun. Ama o geri döndü.
Hayır hayır, biz şimdi ne yapacağız birader? Ver lan şu telefonu Allah. Ver lan şu telefonu. Ver lan şu telefonu. Bana bak Aref. Bana bak. Çabuk. Hangi oyunu oynayacağını söyle. Bize söyle. Biz de yapalım.
Tamamdır. Şimdi oyun geliyor. Bilmece soracağım size.
Sor bakalım, sor. Ne soracaksan sor artık.
Bir tane insan varmış. Bu insana ne olmuş?
Ölmüş tabii ki. Ne olacak başka?
Aferin sana. Ha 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 ha. Şimdi fakire ver. Fakire de bir tane soracağım.
Ne sorarsan sor bana, sor. Sor artık.
Sen bir tane insan varmış. Ona ne olmuş?
Ne olacak? Ölmüş dedim ki, ölmüş ölmüş.
Lan bana bak. Düzgün konuş benimle. Tamam, oyunu kabul etmiyorsunuz. 24 saat bu TNT'li evde kalacaksınız. Kapatın telefonu.
Tut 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 tut. Olamaz. Telefonu kapattı. Hayır. Biz bu TNT'li evden çıkamayacağız. Dur dur. Kerem komisere kaç gündür ulaşamıyoruz. Onu arayalım.
Alo?
Alo Kerem komiser.
Efendim?
Alo Kerem komiser, çabuk bizi bu TNT'li evden kurtar. Biz şu anda lanetli bir yerdeyiz. Ne? Lanetli bir yer mi? Kim yaptı size bunu? Arif diye bir kişi varmış, o yapmış bize. Tamamdır, hemen sizi kurtarmaya geliyoruz. Tamamdır, hadi görüşürüz. Arkadaşlar iyi bir haberim var. Kerem komiserle polisleri bizi kurtarmaya gelecek. Elbet bir zamanlarda. Evet arkadaşlar, şöyle uyuyalım hadi. Evet arkadaşlar, fakir sen de bugün yerde uyu, tamam mı? Tamam birader. Evet arkadaşlar. Ya da uyumayalım, uyumayalım. Sabahtan akşama kadar uyumak yok. Bu TNT'li evdeyim. 24 saat hayatta kalacağız. Uyumak yok. Peki. 2-3 gün sonra aç mı kalacağız? Yapacak bir şey yok fakir. Bizim bu TNT'li evden çıkmamız için bir oyun oynamamız lazım. Yapacak bir şey yok.